Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Yüce Rabbimize hamdü senalar, Peygamberimize salat ve selam olsun. Değerli müminler, kıymetli kardeşlerim, İslam dininin temel ibadetlerinden biri olan namaz ibadetini bugün anlatmaya çalışacağım. Peygamberimiz İslam beş temel ibadet üzerine kurulmuştur diyerek tarif ettiği, İslam'ı tarif ettiği hususlardan İslam'ın temel ibadetlerinden biri olan namaz, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde zikredilmektedir. Örneğin bir yerde Peygamberimize hitaben "Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve aqimis salah inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber." Sana vahyolunan kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı anmak olan namaz en büyük ibadettir. Değerli kardeşlerim, namaz dua, hayırla dua olup Müslümanların yaptıkları özel hareketlerle, yani kendine has kıyamı, rükûsu, secdesi olan, kendisine has tilaveti olan özel bir ibadetin adıdır. Dilimizde namaz olarak kullandığımız bu ibadetimiz Kur'an-ı Kerim'de salat olarak geçer. Aynı anlamı taşımaktadır. Hicretten bir buçuk yıl önce, yani Miraç gecesi farz kılınmıştır. Miraç gecesi farz kılınan namaz Peygamberimizin hayatında bu tarihten önce de vardı. Peygamberimiz nafile olarak sabah, akşam namaz kıldığı rivayet edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesinden anladığımıza göre ilk peygamberden itibaren namazın mevcut olduğu ve temel bir ibadet olduğu zikrediliyor.
Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatlarını ifade eden ayetlerde Ya büneyye akimis salah ve'mur bil ma'ruf. Ey yavrucuğum, namazı kıl ve iyiliği emret buyuruyor. Yine İbrahim Aleyhisselam da çocuklarını Mekke'ye yerleştirdiğinde Yüce Rabbimize şöyle dua ediyor. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nas. Rabbim, ben çocuklarımdan bir kısmını namazı dosdoğru kılmaları için senin beytin hareminin yanında ekinsiz bir vadiye yerleştirdim. Namaz kılsınlar diye. Yine Musa Aleyhisselam'a Yüce Rabbimizin hitabında anlıyoruz. İnneni enallah, la ilahe illa ene fa'budni ve aqimis salate li zikri. Şüphe yok ki ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. O halde bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl. Bu ayetler gösteriyor ki İslam dininden önceki dinlerde namazın mevcut olduğu ve temel bir ibadet olduğu çok kolaylıkla anlaşılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de biz müminlere hitaben Yüce Rabbimiz ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zâlike dinul kayyime. Namazı kılın, zekatı verin. İşte gerçek doğru din budur. Doğru din namazı kılarak yaşanılan dindir. Yine başka bir ayeti celilede ve akimus salate ve atuz zekate ve atasimu billah. Namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a samimiyetle bağlanın. Yüce Rabbimizin e, bir emri namaz ve Kur'an-ı Kerim'de de namaz birçok yerde zekatla geçiyor. Biri bedeni, ruhumuzu ihya eden ibadet namaz. Zekat ise sosyal hayatımızı, birliğimizi, beraberliğimizi ihya eden bir ibadet. İkisi gerçekleşince, yani hem namaz kılınıp hem de zekat verilince İslam toplumu hem manen hem madden kalkınır ve normal bir toplum haline gelebilir. Değerli kardeşlerim, Namaz Allah'ı hatırlatan bir dindir. Az önce Musa Aleyhisselam'a hitaben Yüce Rabbimizin beyan ettiği ayette ve akimus salate li zikri, beni hatırlamak için namaz kıl. Her kim Allah ile sıkı ve samimi bir ilişki kurmak istiyorsa yapması gereken tek iş namaz kılmaktır. Çünkü bu ilişkiyi ona en iyi namaz sağlayacaktır. İftitah tekbiri ile beraber dünyayla madden ilişkimizi kopartmaktayız. Manen kopartmaktayız. Allahu Ekber deyip iftitah tekbirimizle dünya kelamı, dünyanın meşgalesi, dünyanın gelip giden ticareti, kârı, her şeyi bertaraf edilip terk edilmek suretiyle manevi bir yolculuğa, Rabbimizle buluşmaya yolculuk ederiz. Namaz bizi Rabbimize ulaştırır. Dünyadan artık e, ayrılmışız. Semaya doğru Rabbimizin huzurunda üç boyutlu bu dünyayı terk etmek suretiyle bir yolculuğa çıkarız. İşte bu yolculuğun adı namazdır. Peygamberimizin namaz tarifinde de bu yer alır. Namaz müminin miracıdır. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Namaz Rabbimizi hatırlatan, andıran en önemli ibadettir. Rabbimizi andığımız her an zaten ibadettir ama namaz bunların içerisinde en iyi Rabbimizi hatırlatan bir ibadettir. Diyor ki beni anın ki ben de sizi anayım. Bizim Rabbimizi anmamız namazla, oruçla, e, zekatla ve Rabbimizin emrettiği bütün ibadetlerle Rabbimizi anarız. Tesbihatla, duayla. Rabbimizin bizi anması ise bize rızık vererek, bize ihsanda bulunarak ve bizi görünür görünmez kaza ve belalardan muhafaza ederek Rabbimiz bizi anar. Feşkuru veşkuru li ve la tekfurun. Bana şükredin nimetlerime karşı ve nimetlerimi görmezden gelerek nankörlüğe girişmeyin diyor.
İmandan sonra salih amellerin başında namaz gelir değerli kardeşlerim. Bakara suresinde birçoğumuzun ezbere bildiği bir ayeti celilede Rabbimiz اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Gaybe iman edenler ve namazı dosdoğru kılanlar. Kimdir bunlar? Müminlerin özelliklerinden bahseden ayet. O müminler ki gaybe inanırlar ve namazı kılarlar. Demek ki imandan sonra en önemli ibadetimiz namazdır. Peygamberimiz namazı gözümün nuru, dinin direği ve müminlerin miracı gibi tanımlarla ifade etmiştir. Çok anlamlıdır. Gözümüzün nuru yani sevinç kaynağımız, huzur kaynağımız. Onunla bütün sıkıntı, bela ve benzeri şeylerden uzaklaşarak manevi ihtiyacımız olan gıdayı aldığımız ve bizi ruhen tatmin eden bir ibadet. Bedenle, e, bedenin maddi yapımızın e, beslenmesi gıdalara, gıdalarla gerçekleşir. A, ancak manevi olarak beslenmemiz ibadetlerde, ibadetlerle ancak olabilir. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı anmakla, zikirle, namazla mutmain olabilir. Başka bir şeyle kalbin mutmain olması, huzur bulması mümkün değildir. Değerli kardeşlerim, insanın Allah'a en yakın olduğu yer secde anıdır. O secde anında Rabbimiz manen alnımızı mühürler. Simahum fi vucuhihim min eseris sucud. O müminlerin alınlarında secde izleri vardır. Kıyamette de bu izle tanınacağız. Bu sima ile Rabbimizin huzuruna çıkacağız. Varlık aleminde bütün varlıklar, Her şey kendi lisan haliyle Allah'ı anar, tesbih eder. Tusebbihu lehu's semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunanlar onu tesbih eder. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini anlayamazsınız. وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ. Kuşlar kendi lisan halleriyle, otlar, ağaçlar, karıncadan, zerreden küreye ne kadar varlık varsa hepsi kendi lisanıyla tesbih eder. Namaz bunların tes- bu varlıkların tesbihatını içinde cem eden, bir araya getiren, topyekün tamamlayıcı bir ibadettir. Ağaçlar, bitkiler dik olarak tesbih ederler Rabbimizi. Bir mümin kıyamda bu varlıkların tesbihatını kıyamla yerine getirir. Dört ayağı üzerine debelenen, yürüyen hayvanlar ruku şeklinde tesbih eder. Sürüngenler ve benzeri varlıklar ise sürünerek Allah'ı tesbih eder. Bir mümin namaz kılarak bütün varlıkların tesbihatını, zikrini, ibadetini yapmış ve bir araya getirmiş olur. Namaz böyle bir ibadet. Namaz kılmak bir tesbih, Allah'ı yüceltmek bir ibadet ve bir de şükürdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geceleri mübarek ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi. Ve Hazreti Ayşe annemiz bunu anlatırken diyor ki, ey Allah'ın Resulü, geçmişte işlemiş ve gelecekte muhtemel işleyebileceğin günahlar Rabbim tarafından affedildiği halde neden kendine bu kadar eziyet ediyorsun, bu kadar namaz kılıyorsun dedim diyor. Allah Resulü şöyle dedi. Ya Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Peygamberimiz namazı Rabbimizin verdiği nimetlere karşı bir şükür olarak görüyor ve onun için namaz bana sevdirildi, namaz benim gözümün nurudur diyerek bunu bu şekilde anımsatıyor ve bize rehberlik ediyor.
Ya yine o bir seferinde sahabe-i kirama şu şekilde hitapta bulundu. Sizden birinizin evinin önünden bir nehir geçse ve o nehirden günde beş kez yıkansanız sizde kirden bir eser kalabilir mi? Dediler ki ya Resulallah kalmaz. İşte namaz böyle bir şeydir. Kıldığımız namaz bizim manevi kirlerimizi, günahlarımızı def eder götürür. Namaz günahlara kefarettir. Namaz günahlara kefaret olmasının yanında bir de görünen pislikleri de götüren, şartlarıyla yerine getiren bir ibadet. Şartlarından bir tanesi gusül abdestidir. Bir diğeri normal abdesttir. Gusül abdesti alarak hem maddi hem manevi kirlerden temizleniriz. Normal abdest alarak el, yüz, ayak, kollar gibi temas eden organlarımızı yıkamak suretiyle maddi pisliklerden de kurtuluruz. Bugün koronavirüs sebebiyle uzmanların hep dile getirdikleri elleri yıka, ellerinizi yıkayın, yüzünüzü yıkayın dediği şeyi bizim ibadetimiz bizden istiyor. Namaz bu yönüyle temizlik, hijyen ve sağlığa çok büyük katkı sağlar. Aziz kardeşlerim, namaz ibadetimiz bizi e, inşa eden bir ibadet. Günahlarla da aramıza perde koyan bir ibadet. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı kötülüklerden, çirkin işlerden, pisliklerden alıkoyar. Bütün ibadetler bunu yapar. İbadetler Allah'a yaklaştırdığı gibi, gurbiyet diyoruz buna. Bir taraftan da çirkin, ahlaksız, haksız ve benzeri işlerden de insanı alıkoyar. Günahlarla insan arasında büyük bir perde örer. Cenab-ı Allah bizleri abid kullarından eylesin, bizleri namaz kılanlardan eylesin. Sülbümüzden gelen yavrularımızı da namaz kılanlardan eylesin. Peygamberler de bu duayı yapıyordu. Rabbi cealli mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim bizi namaz kılanlardan eyle. Soyumuzdan gelen yavrularımızı da sana ibadet eden, namaz kılan ve duası kabul edilenlerden eyle.
Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.